Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet tavuğu arslana saldırtır. Şimdi tavuk niye arslana saldırıyor? Çünkü yavrusu aciz olduğu için. Tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet tavuğu arslana saldırtır. Yani yeni dünyaya gelen arslanın yavrusu o canavar ve aç arslanı kendine musahhar edip. Arslan yavrusu ne yapıyor? Yeni dünyaya gelmiş o canavar olan o canavar ve aç arslanı kendine musahhar edip hizmetkar ediyor. Onun o zayıflığı ya da tavuk yavrusunun zayıflığı tavuğu arslana saldırtıyor. Demek ki o zayıflıkta bir kuvvet var. İşte ne diyor? Aç arslanı kendine musahhar edip onu aç bırakıp kendi tok oluyor. O yavru. Arslanın yavrusu yani kendisi tok oluyor ama o arslan aç kalıyor. Niye? O yavru zayıf olduğu için. İşte cayı dikkat, zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. İşte cayı dikkat, zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla. Bunu da diğer derste okuyalım inşallah.